Şehitler gelmiyor ama Güneydoğu gidiyor. Sözde barışla gücünün zirvesine ulaşan PKK, AK Parti'yi kendisine mecbur ederek Güneydoğu'yu koparıyor. PKK'nın umuduysa AK Parti. Ve Erdoğan bütün bunları seyrediyor. Nasıl mı? Niçin mi? Cevabı AK Parti'nin icraatları verecek. Terör örgütü elebaşları verecek. Ve Erdoğan'ın bizzat kendisi verecek. Burada montaj yok, hile yok. Ve inkar da edemeyecekler. Az sonra. Bugünlerde tek gündemi hizmet hareketini bitirmek olan Başbakan Erdoğan, daha düne kadar terörist dediği PKK ve KCK ile el ele kol kola yürüyor.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Erdoğan şimdi halktan gizlediği gerçek paralel devlet tehlikesini bizzat anlatırken kendisinin şu an kimleri desteklediğini de açıklıyordu aslında.
KCK örgütlenmesi Kandil'den, İmralı'dan yönetilen, oralardan talimat alan, terörle işbirliği artık netleşmiş olan devlete paralel bir örgütlenme girişimidir.
Evet, gerçek paralel tehlikeyi böyle açıklayan Erdoğan bu sözlerini hiç hatırlamıyor.
Ben seni düşünmek istemesem de bana her şey seni hatırlatıyor.
Erdoğan'ın İçişleri Bakanlığı'ndan azlettiği eski dostu İdris Naim Şahin, AK Parti'den istifa ederken halktan gizlenen acı gerçeği nazikçe şöyle haykırıyordu. Bölücü terör örgütünün unsurlarıyla yürütülen ancak milli vicdan ve haysiyeti inciten, hukuku zorlayan sürecin çözüm önceliği, çözülme hayalcilerine fırsat ve imkan sağlar duruma evrilmiştir. Çözüm sürecinde kendisinin devlet olduğunu unutan AK Parti maalesef Türkiye'nin birliğini dinamitliyor. Çünkü PKK'yı da karşısına alırsa çökmekten korkuyor.
Çözüm sürecinde eğer terör örgütüyle müzakere sürecine girdiyseniz devlet olduğunuzu unutmadan yapacaksınız bunu.
Önce vatan değil, önce ben diyor. Ama ne yazık ki halkın önemli bir kısmı henüz bunun farkında değil. Medyaya da bu konuda ciddi baskı ve karartma uygulanıyor.
Patronlarına bunu söyleyecek irade sende yok. Söylesen de zaten netice alamazsın.
Aslında Erdoğan PKK ile kol kola girmediği dönemde de kolaycılığa kaçarak köklü çözüm taleplerine itibar etmemişti. Fethullah Gülen Hoca Efendi hizmetin yıllar önce sunduğu köklü çözüm teklifine AK Parti'nin yanaşmadığını şöyle anlatıyor.
Kendilerine bu mevzuda yazılı bir kısım dokümanlar da arz etmiştim ben. Onlar bu mevzuda bir şey yapmayınca fakir bilmiyorum nerede arkadaşların, dostların, taraftarların, muhiplerin, sempatizanların neler yaptığını. Ama o bölgede okullar açıldı, okuma salonları açıldı. Bu yönüyle dağa gitmenin yolu eğitimle kesilmeye çalışıldı.
Şimdi ise hizmeti barış karşıtı göstermeye çalışan AK Parti, hizmetin varlık sebebinin barış ve kardeşlik olduğunu görmek istemiyor. Fethullah Gülen Hoca Efendi 2013 başındaki konuşmasında milli onuru ayaklar altına almamak şartıyla barış için fedakarlık yapılabileceğini şöyle vurgulamıştı.
Şimdi bunlar arasında da esasen bir sulh temin etme mevzu. Yani şöyle davranılırsa acaba bir sulh temin edilebilir mi? Bir sulhu temin etmek için bazen insan hakikaten kan kusabilir. Ve kusarken de onu ketmeder. Kızılcık şerbeti içmiştim der. Ve sulhu hayır. Hayır sulhtadır. Sulh her zaman hayırlıdır.
Ancak bir süredir PKK ile aynı dili konuşan AK Parti hükümeti terör örgütünün karşısına devlet gibi oturamıyor. Taviz üstüne taviz veriyor.
Yani Güneydoğu, açık söyleyeyim size, bu karamsarlık telkin etmek de istemiyorum. Şu anda ne yaparsanız yapın. Güneydoğu gitti artık. Yani kangren oldu.
Vatan elden gidiyor ama Erdoğan'ın tek derdi cemaat. Hükümet bölgede halkı değil PKK'yı muhatap alıyor. Böylece sözde çözüm süreci geniş halk tabanının değil sadece örgütün hedefleri çerçevesinde devam ediyor. Türkiye'yi ayağa kaldıran İmralı tutanakları hükümetin bu yönde Öcalan'a çok sayıda söz verdiğini net bir şekilde ortaya koymuştu. Oslo görüşmelerinde ise çok daha büyük ihanet sözleri verildiği iddia ediliyor. MİT Müsteşarı Hakan Fidan, Oslo görüşmelerinin basına sızan bölümünde PKK'lıları şöyle övüyordu.
Mücadele ederek değiştirdiğiniz, bedelini ödediğiniz bir çizgi var. Diğer konularda bu gözaltına almalar, şunlar bunlar, ben bunları gittiğim zaman İçişleri Bakanı'yla uzun uzun konuştum.
MİT Müsteşar Yardımcısı Afet Güneş ise PKK'ya verilen sözler konusunda şöyle konuşuyordu.
Ve bugüne kadar temaslarımızda da neyi vaat ettikse kendi ölçülerimiz içerisinde gerçekleştirdik.
50 bin kişiyle halk savaşı yaparız. Biz başkanlık sisteminde Tayyip Erdoğan'a destek vereceğiz, o da bize bazı şeyler verecek. Başarılı olursam ne KCK tutuklusu kalır ne başkası. Bu olmazsa 50 bin kişiyle halk savaşı olacak.
Yoğun bir bağımsızlık isteği ve hazırlığı söz konusu. Geçen hafta demiştim ya ben 20 bin Kalaşnikov dağıtıldı diye.
20 bin, evet.
Türkiye'de kalan kadrolar bu milis unsurlarına dağıttılar.
Durum vahim. PKK vergi topluyor, yol kesiyor, ceza kesiyor. PKK ile anlaşmaysa seçime kadar. Yerel seçim sonrası özerklik hayata geçirilecek, PKK'ya bağlı vali ve kaymakamlar, bürokratlar atanacak, Öcalan çıkacak ve ülkede kaos kol gezecek.
Asıl inşa edilecek şey demokratik özerkliktir. Halkın kendini yönetebilme anlayışı, mekanizması ve sistemidir.
Örgüt çekilmedi. Aksine silahlı militanlarını artırdı.
Daha da güçlendi.
Aksine KCK yapısını güçlendirdi. Peki devlet ne kazandı burada? Devletin kazandığı herhangi bir şey yok. Bir angajman var zannederim Oslo'dan bu tarafa gelen. Verilmiş bir kısım sözler var.
Evet, bu tablonun ve daha fazlasının hedefe ulaşması için mutlaka ve mutlaka AK Parti'nin yeniden seçilmesi, zayıflamaması gerekiyor. Terör örgütü ve yandaşlarının en büyük umudu Erdoğan ve AK Parti.
Kürdistan'ı kim kuracak biliyor musunuz arkadaşlar böyle giderse? Tayyip Erdoğan kuracak.
Cemaatle temas kurmaya çalıştıklarını ancak olumsuz cevap aldıklarını söyleyen PKK elebaşlarından Cemil Bayık, AK Parti'ye açıkça destek veriyor. AKP cemaat çekişmesiyle şu anda PKK için bulunmaz bir ortam oluştu. Kürtlerin tepkileri AKP'ye değil Fethullahçılara yönelsin. Yolsuzluk operasyonlarını hükümete darbe girişimi olarak gören Öcalan da yolsuzluklarla kararan AK Parti'ye destek konusunda çok kararlı. Her darbe teşebbüsü karşısında bizi bulacaktır. Bizim barış irademiz tüm engellemelere rağmen başlattığımız günkü kararlılıktadır. Öte yandan değişken tavırlarıyla bilinen hükümet yazarı Abdurrahman Dilipak'ın Öcalan'a yaptığı övgüler inanılmazdı.
Abdullah Öcalan aslında yabancı birisi değil, aileden biri. Aslında üniversite yıllarında namaza falan da giden, fikir kulübü çevresinde, Hasan Celal Güzeller'in falan bulunduğu ortamlarda olan biri. Üniversite yıllarından beri devletle ilişkili. Hanımı Kesire MİT ajanıydı. Kayınpederi de MİT'te önemli bir göreve sahipti.
Hükümet yazarı Dilipak'ın geldiği son nokta. Fethullah Gülen'e İmralı, ona yardım edenlere de Silivri yolu gözükebilir. Her yer Diyarbakır, her yer Öcalan. BDP, terör örgütü elebaşı Öcalan'ın son fotoğrafını Diyarbakır sokaklarına astırdı. Hazırlanan ilanlarda özgür önderlikle özgür yaşama çağrısı yapıldı. Afişler savcılık kararıyla toplatılınca BDP Diyarbakır İl Eş Başkanı Zübeyde Zümrüt bunu reddetti. Biz bu kararı tanımıyoruz. Kentin her yerine Öcalan afişleri asmaya devam edeceğiz. Türkiye'deki özerk bölge Kuzey Suriye'ye bağlanacak.
Kürdistan denilen bölgede 30 Mart seçimleriyle birlikte bir takım sınırlardaki özellikle hangi şehirler önemli? Diyarbakır, Şanlıurfa, Mardin ve Van. Özellikle bu şehirlerde özellikler gerçekleştirilirse Büyükşehir Kanunu da bunu kolaylaştırır zaten.
Büyükşehir'de. Evet, evet.
Aradaki işte halklar, işte onlar da bizim halklarımız, bu da bizim halkımız şeklinde özellik inşa edilen şehirler bir müddet sonra orayla entegrasyon kararı alacaklar.
Halktan gizlenen acı gerçek. Bütün Türkiye terör tehdidi altında. Niçin mi?
Aç polis!
Başarılı terörle mücadele birimlerinin emniyetteki tasfiyelerde çok büyük darbe alması PKK'nın ekmeğine yağ sürüyor. Terör örgütü ülkenin her köşesinde eylem yapmak için büyük cesaret kazandı. Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele Daire Başkanlığı'na 17 Aralık operasyonlarından sonra atanan Ünal Acar'ın istifası hükümete ders niteliğindeydi. 20 müdür ve amiri görevden alması istenen Acar şu açıklamayı yaparak istifa etti. Herkes iyi çalışıyor. Hak yiyemem. Terörle mücadelede neredeyse uzman eleman kalmadı. Bir başka onurlu istifa haberi ise Hakkari'den geldi. Terör örgütüne bu kadar çok taviz verilmesine isyan eden Hakkari'nin sevilen emniyet müdürü Tufan Ergüder, bu zulme dayanamıyorum deyip istifa etti. Bir diğer yürek yakan örnekse terör örgütünü deşifre ederek KCK ana davasını açan savcı Levent Kaya'nın dosyalarının elinden alınmasıydı. Ayrıca PKK'nın iç infazları ve faili meçhuller konusunu araştıran savcı Osman Coşkun da pasifize edildi. Binlerce tasfiyeye imza atan hükümet, terörle mücadelede on yılların birikimini yok ederek PKK'yı rahatlatmış oldu. PKK'nın sözde şehit mezarlıkları mantar gibi çoğalıyor. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün Şubat 2014 raporuna göre PKK 7 şehirde 10 sözde şehitlik hazırladı ve açılışını yaptı. 8 terörist mezarlığının inşaatı ise devam ediyor. Böylece çok yakında 10 şehirde 18 sözde şehitlik olacak. Hükümet ve PKK dershane meselesinde de yandaş. Bahoz Erdal gibi eli kanlı terörist elebaşları hizmetin dershanesine ve yurtlarına düzenlenen onlarca PKK saldırısını gururla anlatıyor. Hükümet dershaneleri kapatmak isterken AK Parti milletvekili Orhan Atalay ise dershaneler de KCK gibi bir tür paralel yapılanma haline geldi diyor.
Paralel bir yapıya dönüşüyorlar.
Peki dershaneler kapatılınca boşluğu kim dolduracak?
Ve bu boşlukları ve bu kanalları bizler dolduramazsak gençliği teslim alma, toplumu teslim alma harekatı kesintisiz bir şekilde sürecektir.
Hükümet ve PKK medyada da yandaş. Hizmet hareketine yönelik karalama kampanyasında hükümet medyasıyla PKK'ya yakın medya kuruluşları aynı dili kullanıyor. Dahası arkasında MİT ve hükümetin olduğu yönünde kuvvetli şüpheler bulunan Uludere katliamı ve Paris cinayetlerini bile cemaate yıkmaya çalışıyorlar. Uludere oyunu maalesef tuttu.
Yanlış istihbarata ve tüm uyarılara rağmen işlenen Uludere katliamı PKK için hayat suyu olmuştu. Tarihin en zayıf dönemini yaşayan PKK'ya Uludere sonrası yeni operasyon yapılamadı ve PKK yeniden sözde çözüm ortağı oldu.
İnine girilecek birisi varsa Türkiye'de bence 30 yıldır Türkiye'yi kan gölüne çeviren PKK'lı teröristlerin keşke inlerine girmiş olsalardı.
KCK'yı iyi tanımanız lazım. KCK'nın nereye vardığını bilmeden ve bu işin içerisinde kimlerin ne tür rol üstlendiğini bilmeden yaptığınız açıklamalar teröre destektir, teröre hizmettir. Bu kadar açık konuşuyorum.
Güneydoğu'dan artık şehit gelmiyor. İnşallah bir daha hiç gelmez. Ama bütün bunlar gerçekleşince binlerce şehidin kanı yerde kalmış olmadı mı? AK Parti'ye verilecek her oy sizce sadece AK Parti'ye mi gidecek?